Hepinize arkadaşlar bugün haber Fortnite Battle Royale kaldığımız yerden arkadaşlar. Şimdiden videomu kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Daha fazla onun video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Baştan gördüğünüz gibi arkadaşlar bin papel çekilişimiz var. E, yapmanız gerekenler video like atıp kanala abone olup yorumlarda Instagram kullanıcı adlarınızı yazmayı unutmayın. Instagram kullanıcı adına yani katılıyorum yazıp Instagram kullanıcı adınızı yazarsanız siz arkadaşlar kazandığınızda daha kolay erişebileyim, yani yazabileyim. Eee Başka yapmanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Başka hesaplarınızdan da bağlanırsanız, yani başka hesaplarınızdan da abone olursanız size çıkma ihtimali falan daha da artar. O yüzden başka kanalda, yani başka hesaplarınızdan girip abone olmayı unutmayın.
Ama başlayış noktamız çok iyi değil mi videoya?
Evet arkadaşlar, daha demin ben öldüm.
Evet. Arkadaşlar ben öldüm.
Sinirlendim, videoyu kapattım.
Sinirlendim. Videoyu kapattım.
Sonra Ali Bala
Sonra Ali Bala
Aynen bala dört kişi.
adam kesti. Sonra beni aldı.
aldı.
Temizledim.
<laughs> Bala arkadaşlar kesti yine, kaldırdı beni.
Bala arkadaşlar kaldırdı beni.
O yüzden tekrar başladık.
Güzel tekrar.
Ali Iron Man yaşıyor bu arada.
Ali Iron Man yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Hı hı. Siyah.
Adam var çimene sak.
Ben loot yapmaya gidiyorum.
Oh my god. iki yüz iki tane.
Bal.
Oh! Helikopterdeki ne attım öldü.
Hı, niye bu kadar ballısın?
Niye bu kadar bağlı?
Aga! iki, iki tane iki yüz aynı anda, sonrasında helikopterdeki headshot.
Ben Iron Man'i kesiyorum.
Hayır öyle kesin.
Birileri daha geldi.
Ben geliyorum geliyorum.
Ölüyorum.
Öldü. Bok var. Aşırı yakınım Alper. Ay Ali.
Aşırı yakınım Alper. Ali.
iki yüz attım birine de çok bir canı var.
kırk sekiz white yedim.
Bak yedi.
Kanka devam et, devam et. kırk sekiz white vurdu.
Bak oluyor.
Kanka başka bir yerden laser yok.
Hani başka bir yerden laser yok.
Bitmiyor. Aga iki yüz attım öbürüne de.
Ya.
Can var mı? Kasaya gitmemiz gerek. Ben basayım ulan elli neyse tamam.
Yeni kanka bu. Kanka bu. Dünyanın laserını yedi.
Yani laserını Bakın bitti.
Matım bitti.
Peki beni görmediler.
Ali ölüyorum, kırk canım var, matım. Ali alt kırdım.
Hele az kırdım.
Nak.
Adam e, crash pad basa basa kaçtı, bir canı var ileride.
Zon öldü. Zon ölmüş kanka. Zon ölmüş. Aa, altını kırdım. Aa, yüksekten düşerek öldü.
Altını kırdım, yüksekten düşerek öldü.
Gel aga şey keselim.
Gel aga şey keselim.
Kanka öldük işte.
Kanka öldük.
Aa düşerek ölmüş lan burada. Loot'u.
Evet bana geldi kile, onu diyorum.
Hı.
Yüksekten düşerek öldü değil mi? Öldü değil mi? Gel hadi botu hemen hemen ayırmayın.
Bekle kasayı kes, kasayı açma dur. Geleceğim ben, de geleceğim.
Mal Iron Man'i daha kesmedik.
Al ayrımı daha kesmedik.
Tamam kes, bekle beni.
Ölebilir mi? yetmiş yanım var bak.
Ölebilir mi? yetmiş yılım var bak.
Nasıl geliyorum. İki rift var zaten, birini basıyorum. Abi çok manyak oynadım.
Ciddi öldüm ama.
Gelin gelin.
Allah Allah.
Öyle.
Öyle.
Güzel gel. Ben bir şey almayacağım Iron silahlarından gel. Ben almayacağım. E, medkit veriyorum, direkt basarsın şurada.
Vermedim bana.
Vermedim.
Tamam. Abi alev tuzak kurmuşlar kapıya, girme dur. Canım gitti ya.
Bir şey diyeceğim, o bazen tıkladım basın sıfır benim ya.
Bir şey diyeceğim, bazen tıkladım basın sıfır benim yani.
Al çok bir istiyorsan. Ya dur basalım onu gel. Birini bas tamam mı? Gel benimle birini bas. Gel gel çok bir al. Hadi. Alp nereye basabilirim? Dışarı çıksana. Ne engelliyorsun? Teleferikten direkt şeye git, Rift'e git. Geliyorum ben de. Alp Rift'e niye gitmedin? Alp niye Rift'e girmedin? Konuşmuyor.
Ha alo, geliyor musun? Alo, geliyor musun?
Geliyor da niye girmedin rift'e?
Oğlum benim bu uçan şeyi aldım, bir de crash pad aldım. Attım direkt uçtum be.
Bir harcamasaydın.
Hı? Adam var. Adam var.
Nerede gördüm.
Onları ben alıyorum. Abi.
üç kere kırk dört yedi. Şu üç kere kırk dört yedi.
Öldüm mü? Öldüm mü? otuz iki yedim. otuz iki yedim.
Bir can, bir can, soldaki bir can, soldaki.
Uçuyorum kanka onlara.
Nak biri, nak biri. Medkit basmam gerek. Benim canımı görüyorsun, medkit basıyorum, bekle. Biri düştü bu arada.
Kanka ben zonu uçtum.
Biri düştü.
Çok uçtum.
Biri düştü de kaldırmasın onu. Sen alana baksana. Bakmaya devam et. Ben de alana gireyim. Helal. Öldü mü?
Hı hı. Hı hı. Matım yok kanka, matım var mı? Var mı?
iki yüz tuğla atarım.
Aga, aga.
Öldüm.
Öldüm. otuz canım var. otuz canım var yok. Helal lan.
Helal lan.
Met. Aga biri daha geldi, biri daha geldi.
Aga bir daha gel.
Bak. Kapı tut kanka, met basıyorum.
Tut kanka, met basıyorum.
Gel met base alıyorum.
Gel met base alıyorum.
Alıyorum bir tane. Alıyorum gel.
Alıyorum.
Bekle. Kaçacak yerim yok. Al sen beni.
otuz matım var sadece.
Matım var sadece.
Eyvallah. Eyvallah. Hadi ben uçuyorum. Hadi ben uçuyorum.
Ay bir can yüz elli vurdum.
Alp canıma baksana, canıma bak.
beş mi on mu? beş mi on mu?
Herif bir can. Birini kestim. Diğeri bir can.
Ali gitmen lazım zona, basma. Ben kill aldım. Kill aldım. Ali zon geldi, öleceksin. Zon geldi, öleceksin.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Alp bir şeye ihtiyacım var ya. Versene bir şeyler. Şu ileride de adam var. Ona sıkma sakın bak.
Yok ki.
İleride dağda. Sıkma, ben ölürüm. Bana bir vursa ölürüm.
Kanka Campfire'a gitmemiz lazım seninle.
Şurada bak. Tam dağdakilere sıkma. Önümüze de birileri. Bak, splash var.
Kanka zon değil. Kanka zon değil.
Edit'i açtın gitti çaksız beş yüze.
<laughs> Yemin et. Yemin et. Kanka.
Edit'i açtın ya, duvara atacaktım duvara. Duvardan <laughs> gitti. Gel keseriz bunları.
on yedi kill var. on yedi kill var.
Yukarı çıkalım. Çıkalım yukarı. O, on üç var bende.
Bende beş. Bende beş. Arkadaşlar bu arada açıkladığımız gibi çekiliş var zaten söylemiştim.
Gel sağdan çıkalım gel.
Kanala abone olup like atıp yorumlara katılıyorum yazıp Instagram'ınızı yazmayı unutmayın.
Kanalıma abone olup like atıp yorumlara katılıyorum yazıp Instagram'ınızı yazmayı unutmayın.
Bu kadar. Jetpack bitti. Jetpack bitti. Bu kadarmış. Bu kadarmış. Bak.
Evet abi. Öldüm ya. Hayır sıcağım ya. Helal.
Niye son vuruş attı sana?
Ee, aslında kaldırırsın beni ha.
Niye son vuruş attı sana?
Bandaj bazukası alıp beni kaldırsana.
Dur dur tamam kaldıracağım.
Dur dur tamam kaldıracağım.
Çabuk çabuk hızlı ol. Alan gelecek. Kartımı aldın. Nerede kaldırabilirsin? Cat'i mi? Retail mi? Retail alan yavaş gidiyor aslında. Retail bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Kedi mi kaldıracaksın?
Düşündüm. Düşündüm. Aga başka yok ama kaldıramam ki.
Aga başka yok ama kaldıramam.
Ama imkanı yok. beş imkanı yok.
Yapmasan mı?
on vurdum buraya.
beş beş.
on vurdum buraya.
Yok yok. Hadi lan alırsın benim. Şu videonun hakkında bir alırsın. Hadi yirmi kilo alacağız. Ben anlatayım mı ne yapmaları gerektiğini?
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Yok yok sıkma sıkma. Be yerim belli olmasın. O son iki kişi bile tepede iki kişi var. Sıkma oğlum. Ya Alp.
Kanka dans ediyordu.
Aga dans ediyordu.
Benim beni saklayacak
Ee, şimdi şey soldaki drop'a gitti. Loot var solda bak.
Hı hı.
Şimdi yapmanız gerekenler ee, abone olup katılıyorum yazmak yoruma.
Dans ediyor.
Ee, bir de Instagram hesabınızı yazın katılıyorumun yanına ki işte kazanırsanız size açıklayalım. Onun dışında arkadaşlarınıza söyleyin daha çok kişi katılsın. Ona göre bakacağız böyle beğeniliyorsa daha çok yapacağız çekiliş işte. Alp.
Alırsın ya. Bunlar niye sana rushlıyor abi solosun? Demirden yap dayanma demir. Abi. Demir yap demir.
Melih oynayacaksın oyunu.
Neyse.
Oyunu.
Baksana bu nasıl kostüm.
Neyse bitti video hadi.
Baksana bu nasıl kostüm?
Diğeri de Gürkan.
Diğeri de Gürkan.
Kaç kilo aldık toplam? on üç.
Benim altı galiba.
Benim altı galiba.
Melih Gürkan abi. Evet, Türkler de. yedi var sende de on üç. yirmi kilo aldık toplam. Bence iyi yani. Güzel oldu.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir.
Çekilişe katılmayı unutmayın.
Çekilişe katılmayı unutmayın.
Hoşça daha fazla video istiyorsanız video beğenip kanala abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Daha fazla video istiyorsanız video beğenip kanala abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.